Evin üstünde oturuyorduk.
Evet.
Bir anda şiddetli bir patlama geldi. Patlama sesi geldi. Ve biz o anda kendimizi dışarı attık. Ve burada müthiş bir can pazarı vardı yani. O anda işte yeğenimi gördüm burada. Yeğenim de bacağı çok kötü bir durumdaydı.
Evet.
Ve ondan sonra aldım onu hastaneye götürdüm. İşte arabaya verdim. Kendi çocuğumda bir şey var mı dedi. Tekrar kendi çocuğumun yanına döndüm. Ve o anda burada işte şuradan üstü olmayan kolları bir yerde, işte böbrekleri, bağırsakları bir tarafın üstünde. Şurası zaten komple bir can pazarıydı yani. Ya bilmiyoruz artık abi ya, psikolojimiz bozuldu.
Nasıl etki etmiş onu gösterir misiniz?
Efendim?
Onları bir göster.
Etki bu abi. Yani artık yeter artık yani bu sivil halkın çektiği, artık hani yetkililer de buna bir çözüm, bir çare bulsun.
Bu hale geldiğini ben zaten üzülmüyorum. Komşularım bu şekilde, komşularım öldü. Mahalleme perişan oldu, düğünüm perişan oldu. Onlara üzülüyorum. Ondan sonra zaten kimse kimseyi görmedi. Sağ olsun götürdüler.